Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık havalar bütün e, Türkiye'de yavaş yavaş soğumaya başladı. Özellikle sabahları çok serin bir hava oluyor ve ne yazık ki kirli bir havada söz konusu ülkemizde. Bu kirli ve soğuk havada çocuklarımıza sık sık boğaz enfeksiyonu ve öksürüklere yol açıyor. Özellikle sınıflarda bir kişi hastaysa öksürüğüyle, nefesiyle diğer çocuklarımıza da ne yazık ki hızlıca bulaşabiliyor. Biz de öksürüğe çare olarak büyük kızımda da kullandığımız, şimdi de yenilediğimiz bu buhar makinesini aldık. Buhar makinesi neden öksürükte önemli? Arkadaşlar şurubu ne kadar verirsek verelim bizim öksürükleri baskılamıyor. Biraz alerjik etkenler de buna sebep. Ama buhar makinesiyle işte üç günlük kullanımda öksürüğümüzün bayağı bir üstüne geçebiliyoruz. Oğlum da yeni yeni kullanmaya başladım çünkü daha henüz yedi yaşında. Bebekliğinde şükürler olsun ki çok hasta olmamıştı. Ama şimdi okul ortamı, bedene çıkıyorlar, hırka mont almıyorlar derken hastalıklarımız arttı. Bunun için doktorumuzun tavsiye ettiği herhangi ilaç, bunu kesinlikle ben tavsiyesinde bulunamam. Çocuğunuzun kilosuna, hastalığına bağlı, yaşına bağlı olarak doktorumuzun ve eczacımızın tavsiye ettiği herhangi bir buhar makinesine katılacak ilacınızı dökerek buhar makinenizi kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere fikir olması açısından öksürük için ben neler yapıyorum? Ballı ıhlamur yapıyorum. Bu sabahları özellikle boğazımızı yumuşatıyor ve nemlendiriyor. Diğer ilacımızı da getirir misin? Sonrasında e, iğde yediriyorum. İğde de öksürükle çok iyi savaşan e, bir meyvelerden biri. İşte iki tane ilacım var öksürük için. Sabah akşam dönüşümlü olarak bunları kullanmaya başladık. Gece şu bayağı rahatlatmıştı Rontkol. Şimdi e, bu Denosin diye bu ilacı kullanmaya başlayacağız. E, sonrasında öksürük için ne yapılabilir? Sıcak tutmak çok önemli. E, özellikle artık evlerimizde soba, kalorifer biliyorsunuz başladı yanmaya. Ev sıcak oluyor diye üstlerini açabiliyor çocuklarımız. Bunun önüne geçmek için sıcak havlu kullanabiliriz, sırtları sıcak dursun diye. Eğer kullanıyorsanız Vicks bebek Vicks'lerini ben hala ona devam ediyorum. Kullanabilirsiniz. Kanalımda onun tanıtımında anlatmıştım nasıl kullanılacağını. Bu şekilde öksürüğün önüne geçmek mümkün arkadaşlar. İnatçı öksürüklerde dediğim gibi buhar makinesi gerçekten işe yarıyor. Şimdi gelin nasıl kullandığımıza bir bakalım. Şöyle bir hazne yapmışlar. Bunun içerisine çocuk için maske, bir de bir büyük için maskemiz vardı. Bu ilaç koyacağımız aparatımız. Bunu açıp ilacımızı koyacağız. Bu yönde Eymen'den yardım alabilirim. Evet, açtık. Şimdi, şimdi ilacımızı açar mısın?
Arkadaşlar kutusundan çıkardık. Böyle bir jelatinin içerisinde beşli olarak koyulmuş. Bir tanesini alıp şu ucunu kırdık. Kırılan ucu da göstereyim hemen sizlere. Şu şekilde. Bastırmadığınız sürece çok akan bir şey değil. Şöyle gösterdim. Şimdi ilaç haznemize bunu güzelce boşaltıyoruz. Bunu yarım kullanmıyoruz biz yaşımızdan dolayı ama doktorunuz yarım tavsiye ettiyse yarım kullanın. Zaten çok az çıkıyor içerisinde, göründüğü kadar çok değil. Şimdi kapağımızı kapatacağız. Şurayı da kapatacağız.
Bu buhar bir şey yani.
Buhar çıkışı, evet. Şimdi de makinamızın kapağını açıyoruz ve şuradaki kısmı, makine tanıtımı olmadığı için buraları çok önemsemiyorum. Sadece ilk kullananlar varsa görebilir. Şu diğer ucunu da şuna takacağız. Arkadaşlar şimdi oraya taktık. Buraya da taktık. Bunu da şu maskeye koyduk. Artık kullanıma hazır. Bu iki maske çıkmıştı içerisinden. Bu çocuk maskesiydi. Şimdi çocuğum için bunu kullanacağım. Ve içerisindeki ilaç bitene kadar, böyle az durduğuna bakmayın, bir beş yedi dakika kadar sürüyor buhar yaptığı için. Bitene kadar ilacımı kullanacağım ve ilacı kullandıktan sonra mutlaka çocuğumuzun yüzünü, maskemizi, bu nebulizatör ilaç haznemizi güzelce temizlememiz, kurulamamız gerekiyor. Çocuğumuzun ağzını bir çalkalaması gerekiyor. Çünkü zaten acı bir tat kalıyor ağızlarında. Mümkünse üç dört kez çalkalayıp tükürmesi tavsiye ediliyor arkadaşlar. Şimdi çocuğuma takmasının için veriyorum ve size sesini de göstereyim. Eğer gece evde uyuyan bir bebeğiniz varsa ters taktım. Uyuyan bir bebeğiniz varsa bunu mümkünse yani başka odalarda yapın. Çünkü sesli çalışan bir makine. Şimdi çocuğum taksın, hemen başlayacağız.
yetmiş derece ya.
Şu şekilde açtık. Böyle sesli bir makine arkadaşlar. Gözlerini yakabiliyor çocuğumuzun. Bu hususta da gözlerini kapatmasını rica ediyorum ben. Ve havayı güzelce çekmesini. Sesi bu şekilde. Makinamızı da hemen tavsiye edebilirim. Biz memnun kaldık. Çok uzun zamandır kullanmadık ama hmm, yetmiş desibelmiş.
Sesi yetmiş derece ya.
Diliyorum ki miniklerimiz hiç hasta olmasın. Ama hasta olduğunda da biz anneler önlemlerini almak durumunda kalıyoruz. Özellikle ayaklarını sıcak tutmamız gerekiyor. Evde patik, bu kalın pantif çoraplardan giymelerini sağlayalım. Ayaklarının altına yine bebek Vicks'i uygulayabiliriz. Bu da sıcak tutmasını sağlıyor ve öksürükte sıcak tutmak gerçekten çok önemli arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz hala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.